Merhabalar sevgili Oğlak ve yükselen burcu Oğlak, Ay ve Stelyum Oğlaklarda dinleyebilir arkadaşlar. Hoş geldin sevgili Oğlak Burcu. Umarım çok ama çok iyisindir. Bakalım 9 gün içinde 10 Haziran ve sonrası senin için geçerlidir. Seni neler bekliyor sevgili Oğlak Burcu? Son kez kartlarımı bir karıştırıyorum. Hemen aldım. İlk kartımız Dünya kartı arkadaşlar. Bakalım. Kılıç onlusu, Kupa Şövalyesi, Para Kralı. Şimdi sevgili Oğlak Burcu, burada bir şeyleri tam başardım derken ya da tam sonuna geldim, evet sonunda bir başarı elde edeceğim derken bir anda bir bitiş ya da bir anda bir düşüş ile karşılaşabilirsin. Fakat bu durum senin için çok geçici olacak. Yani aslında bu yaşayacağın olay neyse, bu arada 9 günlük süreç dedim ama önümüzdeki 10 gün olarak alalım arkadaşlar. Yani 20'sine kadar olan süreç ama sen ne zaman denk gelirsen o andan itibaren de senin için geçerli olabilir. Hani böyle evet tam yaptım, evet işte oldu derken bir anda bir şeylerin bitmesi var açıkçası. Fakat bu durum şöyle bir şey arkadaşlar. Geçtiğimiz beşli vadelerdir ve yedili vadelerdir. Emek verdiğim, mücadele ettiğim bir konuyla ilgili aslında bir şeylerin sonuna gelmişsin. Son bir sınav, son bir aşama ya da aşman gereken son bir engel gibi bir durum söz konusu. O yüzden şunu söylüyor aslında. Hani neyse bu yaşayacağın etki daha çok kariyerinle ilgili bir durumu verdi. Ama herkes de bu şekilde çalışmayabilir arkadaşlar. Bir anda bitiş gibi ya da bir anda düşüş gibi bir durum söz konusu. Fakat sonrasında hızlı bir şekilde toparlanma var. Ama şöyle bir durum var. Şimdi burada toparlanmak istiyorsun, kaybediyorsun, kaybediyorsun, kaybettiklerini, ya o kadar çok enteresan bir geçiş var ki kaybettiklerine odaklanıyorsun, ya geçmişte de bunu yaşamıştım, tekrar aynı şeyi yaşar mıyım gibi bir hayal kırıklığı söz konusu açıkçası. Ve ilk 5 gün duygu anlamında inişler çıkışlar çok yaşayabilirsin. Hani bir anda enerjim çok yüksek derken bir anda düşükmüş gibi olabilir. Fakat diyor ki burada sen yeniden ayağa kalkacaksın. Hani şey deriz ya, ya denedim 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 olmadı ama ben biliyorum, güveniyorum, buradan bir şey çıkacak deriz ya. Son bir hamleyle tekrar bir adım atıyorsun, tekrar olayın durumun üzerine gidiyorsun. Yani mücadele yeteneğin baskınlık gösteriyor sevgili Oğlak Burcu ve sonrasında burada bir başarı var arkadaşlar. Kararlılığın, analitik zekanı kullanman, çalışkanlılığın sana burada bir konuyla ilgili beşli vadelerdir, yedili vadelerdir, emek verdiğin bir konuyla ilgili başarı getirecek sevgili Oğlak Burcu. O yüzden şu an ne yapıyorsan asla pes etme. Şimdi arkadaşlar Boğa, Başak, Oğlak. Bu kişi toprak gruplarından biri olabilir. Daha çok bir beyefendi gibi ama hanımefendi de olabilir. Hiç fark etmez. Burada hani cinsiyet söylemeyelim. Bir iş insanı ya da paradan anlayan biri, bir tüccar da olabilir. Bu kişiden sana gelecek olan bir destek var.
Bir kısmınız için bakın burada ikiye ayrılıyor. Bir kısmınız için bu kişi tanıdığın, bildiğin, daha önce iş yapmak istediğin fakat yarıda kalan bir işin tekrar devamı diyor. Diğer bir kısmınız için ise yeni bir iş, yeni bir teklif, yeni bir ortaklıktan bahsediyor sevgili Oğlak Burcu. Başlarda bu seni çok fazla tatmin etmeyebilir ama diyor ki mantıksal hareket et. Mantıksal hareket edersen, doğru kararı verirsen küçücük gibi gördüğün bir etki sana çok büyük bir sonuç olarak geri dönebilir diyor sevgili Oğlak Burcu. Karıştıralım ve devam edelim arkadaşlar. Para dokuzusu. Şimdi burada para ile ilgili denkleştiremediğin durumlar varsa eğer, hani para geliyor, gidiyor, nereyi nereye koyacağımı bilemiyorum dediğin durumlar varsa bu 9 günlük süre içerisinde para ile ilgili bir rahatlama var. Beklediğin bir para varsa bu senin eline geçecek sevgili Oğlak Burcu. Ya da parayla ilgili hani para düzenini, para sistemini ayarlama ile ilgili güzel ve şanslı bir sürece doğru geçiş yapacaksın. Bazılarınız kendinize yeni alışverişler yapabilirsiniz arkadaşlar. Bazılarınız belki evlilik hazırlığında olanlar için söylüyorum. Biraz böyle bir şeyler mücadeleli geçebilir ama burada da güzel bir etki, güzel bir teklif, güzel bir başlangıç, bunun için bir hazırlık söz konusu olacak senin için. Bakalım. Değnek üçlüsü. Bu 9 günlük sürecin asıl kazananı, yani sana asıl kazandıracak olan şeyi, her ne kadar böyle düşüyorum, kalkıyorum, inişli çıkışlı enerjilerdeyim desen de, geçmişte çok mücadele verdim ve hep kaybettim. Hatta dibin dibini de gördüm diyor desen bile ki bazılarınız gerçekten çok çalışmaktan hastalanmış bile olabilirsiniz arkadaşlar. Bu nasıl bir şey biliyor musun? Korkularının üzerine gideceksin sevgili Oğlak Burcu ve çok kararlı olacaksın. Sürekli bir yeni başlangıç var arkadaşlar. Beklediğin bir haber varsa, güçlü birilerinden bir işle ilgili, kariyerle ilgili, para konularıyla ilgili seni gerçekten rahatlatabilecek bir haberin sana gelmesi var. Ve burada büyük bir ödülden bahsediyor arkadaşlar. Korku, kaygı, kuruntu, asla bunlara yenik düşme sevgili Oğlak Burcu. Ve bu sadece bu 9 günlük süreye yayılacak bir etki değil. Bir anda hani düşüyor mu acaba, emeğim boşa mı gitti deme noktasında bir şeylerin birazcık da hani birdenbire yükseldiğini de görebilir pek çok Oğlak Burcu arkadaşım. Çok yeni ve güçlü bir başlangıç var. Artık bir şeylerin üst noktasına çıkıyorsun. Ve burada o emeğinin karşılığı gelmek var. Beklediğin haberin sana gelmesi, beklediğin gemilerin sana gelmesi. Cesaret çok ama çok önemli olacak senin için sevgili Oğlak Burcu. Şuraya birkaç kart daha alacağım arkadaşlar. Çünkü şu ikiliyi tam olarak çözemedim. Denge senin için çok önemli olacak. Para ası ve yıldız. Evet arkadaşlar, burada bakın uzun süredir, belki 5 yıldır, 7 yıldır, yıllardır Emek verdiğin, mücadele ettiğin bir konuyla ilgili. Bu sadece kariyer, sadece para değil. Dünyevi olan pek çok şeyi de kapsıyor ama manevi olarak da giden bir etki var açıkçası. Çok hak ettiğin bir ödülün sana gelmesi var sevgili Oğlak Burcu. Yani bu 9 günlük süre içerisinde neye emek veriyorsan onun karşılığını alacaksın. Ve diyor ki sana yük olan, yani burada çünkü Oğlak Burcu parçalara da bölünmüş. Yani sadece kendinle değil başkalarıyla da ilgilenmek. Belki bazılarınız hasta bakıyor olabilirsiniz. Kardeşlerinizle ya da ailelerinizle ilgileniyor olabilirsiniz. Burada artık bir şeylerin hafiflemesi var arkadaşlar ve yükselmek var. Diyor ki hayatındaki pek çok şey artık senin için dengeye geliyor olacak. İlk 5 gün baş ağrıları birazcık sürebilir. Kas kemik rahatsızlıkları ama çok küçük bunlar. Bir de böyle birazcık kafa, psikolojik, hani dedim ya duygularda iniş çıkış olabilir. Onun dışında sağlıkla ilgili kötü bir sıkıntı akmadı. Sadece küçük bir baş ağrısı yaşayabilirsin. Burası çok güzel. Yani çok çok güzel kapattık. Hani böyle birden fazla bir şey dengelemek istiyorsan dengeye gelecek. Beklediğin bir haber varsa bu sana gelecek. Borçlar öde. Bakın burada toplu bir para. Arkadaşlar özellikle para bekleyen arkadaşlarım varsa bu 9 günlük süre içerisinde elinize gerçekten güzel bir para geçebilir ya da parasal konuları denkleyebilirsin açıkçası. Ama burada şöyle bir durum var. Özellikle ateş grubu arkadaşlar, o burçlardan biri olmak zorunda değil. İş ortamından veya çevrenden böyle hani sana doğrudan bir zararı dokunabilecek biri değil. Yani o etkisi çok azalmış. Etkisi azalmış derken hani önceden belki sana zarar verebilirmiş ama şu an sana zarar verebilecek gücü yok açıkçası, onu söyleyeyim. Bir düşman söz konusu. Yani şöyle senin üstüne çıkmak istiyor. Yani egosal olarak sende birazcık baskı sergileyebilir. Bu bir patron figürü olabilir, baba figürü olabilir, bir ortak olabilir ya da birlikte aynı işi yaptığın kişiler olabilir. Bu kişilere karşı birazcık dikkat et ama bu kişinin düşmanlığı hani böyle nasıl söylenir? Hazımsızlık denir ya arkadaşlar, öyle bir şey. Hani sana dokunacak bir zararı yok. Zaten bununla ilgili bir şeyleri fark edeceksin. İçsel olarak da bir şeyleri biliyor ve hissediyorsun Oğlak Burcu. Bir zararı yok ama sadece egosal olarak yani ufak tefek laf sokmalar ya da seni sıkıştırmak istemeler, dikizlemek istemeler, yani bu tarz şeyler olabilir açıkçası. Bunun dışında yeni bir eğitime başlayabilirsin. Kendine bilgi katabilirsin. Yani şimdi bilgine bilgi katabilirsin. Yeni şeyler öğrenebilirsin. Yeni araştırmalar, yeni eğitimler, yeni bir şeylere katılma ile ilgili güzel etkiler altında olacaksın sevgili Oğlak Burcu. Oğlaklarda güzel kapattık. Bir de Emma'nın günlüğünü alalım arkadaşlar. Bakalım ne gelecek diyelim.
Sevgili Oğlak Burcu arkadaşım için gelecek olan mesaj nedir? Kalp kırıklığı ve incinme dedi arkadaşlar. Birileri birazcık seni kırabilir ve üzebilir. Aile ve yuva. Burada da hani aileyle ilgili sorunlardan bahsetmiştim. Bunlar senin temel konun olacak. Fedakarlık, bir konuda ya da bir şeylerde fazla fedakarlık yapıyorsun sevgili Oğlak Burcu. Bu seni birazcık hem bedensel hem de ruhsal olarak yorabilir. Bazı fikirler ve teklifler gelecek. Bunları reddetmemeye dikkat et. Olmaz, küçük gibi etkilere asla girmemeye çalış. Her yerden mesaj alabilirsin. Vicdan ve merhamet, vicdanı ve merhametin çok ağır basacak. Kıskanç ve paylaşmak istemeyen, işte seni kıskanan biri var, hatta birileri var sevgili Oğlak Burcu. Zarar verebilecek ölçüde değiller ama dikkatli olmanda fayda var açıkçası. Melek mesajından ne gelecek diyelim. Bir adet de melek mesajı alalım. Rüyalarına bak. Haberci ve mesajcı rüyalar alabilirsin. Gördüğün rüyaların farkına var. Sana rüyalarında rehberlik ediliyor ve yol gösteriliyor dedi. Mesajları doğru değerlendirmen çok önemli. Güç sende. Gücünü eline al, gidişata, kuşkuya ve tüm korkularına dur de diyor sevgili Oğlak Burcu. İşte bu. Zaten söylediğimiz şeyleri tekrar etti arkadaşlar. Yani en çok da cesaretin, işte modum düştü, keyfim yok gibi durumlara kapıldığında asla bunu yapma. Yola devam et diyor. Çünkü ödülünü fazlasıyla alacaksın. Verimli kabul, ne olduğunu veya ne olmadığını kabul et dedi. Ve sezgi perileri. Arkadaşlar özellikle sanatla ilgili işler yapanlar, hani burada meslek söylemeyelim. Çünkü bu sezgiler geldiğinde, ilham geldiğinde her türlü çalışabilir. İlhamlar, karşına çıkacak olaylar, rüyalar sana gerçekten katkı sağlayabilir. Sezgilerini dinle, kendine güven. Cevaplar senin içinde diyor sevgili Oğlak Burcu. Yani tarot açılımında da zaten bunları görmüştük arkadaşlar. 2 adet de buradan alacağım. En sevdiğim deste. Ve seyahat. Dünyayı dolaşmak, seyahat etmek ve keşfetmek için bir güç var içinde, yani bir istek var içinde. Bunu yapmanın zamanı geldi. Yakında bir seyahat görünüyor dedi. Ve ilham. Bakın burada da yine sezgi perileri gelmişti zaten. Zaten hani o yaratıcı tarafını, yani üretme diyelim, yaratmak demeyelim. Tarafın zaten yüksek olacak ve yine aynı mesaj. Fikirlerin evrenden ilham alıyor. Yaratıcılığının zirvesinde ve enerjinin yüksek olduğu bir dönemdesin. Kendine inan diyor sevgili Oğlak Burcu. Her şey güzel, kalbine göre olsun. Kendine çok iyi bak. Zorun kolaylaşsın diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kal.